Oğlum biraz geniş çek, geniş.
Bugün burada altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yıkılan ve yetmiş iki cana mezar olan Grand İsias Otel'in sorumlularının yargılandığı davanın beşinci duruşması öncesinde bir kez daha adalet arayışımızı haykırmak için toplandık. Son çıkan bilirkişi raporu İsias davasındaki adalet arayışımıza güçlü bir temel sunmaktadır. Rapor, İsias Otel'in saniyeler içinde kum yığınına dönüşmesine neden olan usulsüzlükleri açıkça belgelemiştir. Otel denen yapının proje aşamasından yıkıldığı güne kadar her aşamada usulsüzlükler olduğu, bilime uygun yapılmadığı, beton kalitesinin, etriye aralıklarının yetersizliğine, kaçak asansör için döşemelerin kesilmesine, iki bina arasında yeterli derz aralığı olmamasına, kaçak katın yıkıma etkisine, belgelerde yapılan usulsüzlükler ve daha sayamadığımız birçok konu raporda bilimsel olarak ortaya konulmuştur. Adalet mücadelesinde öne sürdüğümüz olası kast ile yargılama talebimizi daha da güçlendirmiştir. Bu dava yalnızca kaybettiğimiz sevdiklerimiz için değil, gelecekte başka çocukların, gençlerin, öğretmenlerin, anne ve babaların yaşam haklarının ellerinden alınmaması için yürütülmektedir.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütün kesimleri birlik, beraberlik içerisinde tek yürek olarak Adıyaman'dayız.
Bugün beşinci kez mahkeme salonuna gireceğiz. Bildiğiniz üzere altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşanan asrın felaketinde binlerce insanımızı yitirdik. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak evlatlarımızı yitirdik. Çocuklarımızı kaybettik. Bu acı büyük bir acıdır. Hiçbir zaman dinmeyecek bir acımızdır. Ben burada başbakan olarak ama en önemlisi bir baba olarak bulunmaktayım. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine güvencimiz sonsuzdur. Ama biz burada halkımın hakkını, hukukunu korumak için burada bulunmaktayız. Bu oteli yaparken suç işleyenler mahkemeler huzurunda gerekli cezayı alana kadar biz bu davalarımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Hasan, Hasan, Ali, Yusuf.
Tamam.
Ahmet'im kolay gelsin.
Görüşürüz.
Eyvallah, sen nasılsın?
İyi vallahi abi ya.
İyi, sen binada oturduğunda bir şey yok.